Şimdi diyor kıyamet akşam namazında kopacak. Allah Allah. Ya senin akşam namazı dediğin, akşam vakti dediğin vakit Japonya'nın sabahına denk geliyor. Amerika'nın da öğlesine denk geliyor. Evrensel bir din sunumu yapamıyorsun böylece.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, kıyamet akşam namazından sonra kopacaktır. Akşam vakti kopacaktır. Yani bunu Mehmet Okuyan Bey yapmamalı. Mehmet Okuyan Bey diğerlerine nazaran biraz daha insaflı görüyorum. Çünkü hadis inkarcısı olarak anılmak veya o güruhun içerisinde anılmaktan rahatsız olduğunu dile getiriyor. Biz de buna saygı duymak durumundayız. Burada Mehmet Okuyan Bey'in yapmış olduğu şey kinaye veya yapmış olduğu dalga geçme diyeyim. Gerçekten gülünç bir ifade. Niye? Çünkü buradaki vaktin akşam namazı olduğunu zannetmek, algılamak, ömrümün baharında şunu yaşadım diyen bir kişinin ömrünün içinde gerçekten bir ilkbahar veya sonbahar evresi olduğunu zannetmeye eşdeğerdir. Nasıl ki ömrümün baharında dediğimizde ömrümüzün gençlik dönemini kastediyorsak veya ömrümüzün bir ürün verme dönemini kastediyorsak buradaki akşamdan da bir kasıt vardır. Bunu nereden anlıyoruz? Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ben ikindi vakti peygamberiyim veya ikindi sonrası peygamberiyim şeklinde buyurur hadis-i şeriflerinde. Şimdi Efendimiz sadece ikindi vaktinde mi peygamber? Hayır. Burada kastedilen ne? Resulullah'ın gelmiş olduğu dönem dünyayı böyle sabah, öğle, ikindi ve akşam olarak evrelersek eğer 4'te 3 olduğunu tahmin edebileceğimiz, 4'te 3 demeyeyim de matematiksel olarak dünyanın ikindi vakti olan dönemine gelmiştir. Resulullah o evreye geldiği için, o evrenin peygamber olduğu için ikindi ve sonrası döneminin peygamberidir. Bu kıyamete kadarın peygamberidir. Kıyamete kadar gelen dönemin peygamberidir. Ancak ikindi vaktinde gelmiş bir peygamberdir anlamındadır. Şimdi buradaki akşamdan kastedilen de dünyanın nihai olarak son günleri olan, akşam vakti olan, dünyanın sonları olan evre geldiğinde kıyamet kopacaktır anlamındadır. Ve bu hadis-i şerif sahihtir. Evet, kıyamet cuma günü kopacak ama hangi cuma olduğu bilinmiyor. Bu ansızın olmasına mani bir durum değildir. Akşamdan kastedilen de burada sabah orada akşam olan akşam değil, dünyanın son evresi, sonu olan anlamındaki akşamdır. Aksini iddia etmek komiklik olur. Bu şekilde komikliklerle stand-up yaparcasına İslam eleştirmek veya hadis eleştirmek en azından hassas olduğunu düşündüğümüz akademisyenlere yakışmıyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.